Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler ile birlikte fırında bulgurlu sebzeli tavuk kapama hazırlayacağız. Lezzetli güzel bir yemek. Pilavı, tavuğu, sebzeleri ile birlikte tam bir ana yemek oluyor. Yanına bol salata, sıcacık bir çorba ile afiyetle yiyebileceğiniz lezzetli bir çorba. Yemeğimiz için ilk önce bir adet havuç kullanıyorum. Havucu parçalara kesiyorum. 2 parmak kalınlığında, boyutunda diyebilirim. İlk önce kesip daha sonra ortadan keserek küçük parçalara kesiyorum. Daha doğrusu ince dilimlere kesiyorum. Bakın parmak şeklinde diyebilirim. Bu şekilde havuçları doğrayıp geniş bir kabın içine alıyorum. Havuçlardan sonra 3 adet patates kullanıyorum. Patatesi de aynı şekilde doğrayıp hazırlıyorum. Boyutlarının eşit olmasına özen gösterelim. 3 orta boy patatesi hazırladıktan sonra patatesleri de geniş kasenin üzerine ekliyorum. Geniş kasenin içine ilave ediyorum. 1 adet kuru soğan kullanıyorum. Soğanı piyazlık ince doğrayıp hazırlıyorum. Hazırlamış olduğum soğanı da parçalayarak üzerine ekliyorum. 5-6 adet yeşil kıl biber kullanıyorum. Kıl biberin sadece sap kısımlarını alıyorum. İri parçalar halinde doğruyorum. Biberleri hazırladıktan sonra yine aynı şekilde diğer sebzelerin üzerine biberlerini de ekliyorum. 4-5 diş sarımsak kullanıyorum. Sarımsakları doğrayarak ekliyorum. Bir tane domates kullanıyorum. Domatesin kabuklarını soyup doğruyorum. Ne çok ufak ne çok iri. İçinde pişerken kaybolacak. Domatesini de üzerine ekliyorum. Ve bir adet tavuk göğüs eti kullanıyorum. Tavuk göğüs etini ilk önce bir parmak kalınlığında doğruyorum. Bir parmak kalınlığında doğradıktan sonra yine parmak şeklinde tavuk etini de doğrayıp hazırlıyorum. Diğer sebzelerin boyutunda olmasına özen gösteriyorum. Tavukları da doğrayıp hazırladım. Tavukları da sebzelerin üzerine ekliyorum.
Bütün malzemeleri büyük bir kasenin içine aldım. Üzerine birer çay kaşığı pul biber, karabiber ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı kekik ekliyorum. Tuzunu ilave ediyorum. 1,5 tatlı kaşığı yeterli gelecektir. 1 Türk kahvesi fincanı sıvı yağ ilave ediyorum. Güzelce elim ile harcı karıştırıyorum. Sebzeler, tavuk hepsi birbirine karışsın baharatlar ile birlikte lezzetler özleşsin. Bütün sebzeler ve et karıştı baharatlar ile birlikte özleşti. Bunu kenara alıyorum. 2 su bardağı pilavlık bulgur kullanıyorum. Bulgurları kevgire alıp yıkıyorum. Yıkayıp süzdürmüş olduğum bulguru fırın tepsisinin içine alıyorum. Üzerine yarım Türk kahvesi fincanı sıvı yağ ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Güzelce karıştırıyorum. Yemeği bugün bulgur ile hazırlıyorum. Bulgur ile olduğu gibi pirinç ile de hazırlayabileceğiniz bir yemek. Güzelce karıştırdıktan sonra tepsinin tabanına bulguru yayıyorum. Bulguru düzelttikten sonra üzerine hazırlamış olduğum karışımı koyuyorum. Hazırlamış olduğumuz harcı eşit bir şekilde üzerine koyup yayalım ve gördüğünüz gibi hazır. Şimdi üzerine sosunu hazırlıyorum. Üzerine sosu için bir yemek kaşığı salça kullanıyorum. Üzerine sıcak su ilave ediyorum. İlk etapta bir su bardağı ekliyorum. Salçayı inceltiyorum. Salçayı çözdürdükten sonra geride kalan suyu ekliyorum. 4 su bardağı su kullanıyorum. Tam ölçülü bir tarif. Bulgurumuzu ıslatmadık. Sadece yıkadık. 4 su bardağı su bulgurumuz için yeterli gelecek. Sebzeler de gayet güzel pişecek. Şimdi hazırlamış olduğum sosu yemeğin üzerine koyuyorum.
Artık yemek fırına gitmeye hazır. Önceden ısınmış 200 derece alt üst ayar fırında kontrollü bir şekilde pişiriyorum. Tamamen suyunu çekip üzeri kızardığında tamam demektir. Benim yemeğim fırında 1 saatte pişti. Tamamen suyunu çekti ve üzeri gayet güzel kızardı. Fırına göre bu süre değişiklik gösterebilir. Pişip pişmediğini herhangi bir çatal veya bıçak batırarak kontrol edebilirsiniz. Patates ve havucuna batırmanız yeterli. Onlar piştiyse zaten diğerleri pişmiştir. Ve artık fırından çıktıktan sonra bir 5-10 dakika dinlendiriyorum ve servis yapıyorum. Altında pilavı, üzerinde sebzeleri ile tam bir ana yemek oldu. Lezzetli, güzel bir yemek. Hepsi birlikte piştiği için bulgura etin, sebzelerin ve baharatın lezzeti karışıyor. Hepsi birlikte enfes bir tat oluyor. Bulgur ile olduğu gibi daha önce de söyledim, pirinç ile de yapabilirsiniz. Aynı şekilde tarife tam uyarak hazırladığınızda sorun yaşamazsınız. Pilavı, sebzesi ve tavuğu ile nefis bir ana yemek oldu. Kolay ve pratik bu yemeği mutlaka denemelisiniz. Deneyecek olanlara kolaylıklar diliyorum. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, afiyetle kalın. Evlerinizden huzur, bereket eksik olmasın.